Esselamu Aleyküm arkadaşlar. İkinci dersimize hoş geldiniz. Önceki dersimizde e, Nasara e, fiil mazi yardım ettiği ve Yensur'u e, fiil muzari yardım eder vardı. Burada da e, yardım etti olan fiil mazinin olumsuzunu yardım etmediği göreceğiz ikisinde. Lem yensur, lemma yensur'da. Yensur olan fiil muzari yardım ederinde e, ma yensur, la yensur ve len yensur'da da E, olumsuzunu göreceğiz. Yardım ederin olumsuzu yardım etmez. Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, yeni beşliğimize başlayalım. Birincisi lem yansur. Lem yansur fiil muzari cahtı mutlak. İsmi neymiş? Fiil muzari cahtı mutlak. Binay malum. Müfret müzekker gayb. Manası yardım etmedi. Bir gayb er geçmiş zamanda. Tekrar okuyalım. Lem yansur. Fiil muzari cahtı mutlak. Binay malum. Müfret müzekker gayb. Manası yardım etmedi bir gayb er geçmiş zamanda. Geçelim diğerine. Lemma yansur. Lemma yansur. Fiil muzari cahtı mustarak. Adı neymiş? Fiil muzari cahtı mustarak. Binay malum. Müfret müzekker gayb. Manası yardım etmedi bir gayb er geçmiş zamanı cemisinde. Tekrar okuyalım lemma yansuru. Fiil muzari cahtı mustarak binay malum müfret müzekker gayb manası yardım etmedi bir gayb er geçmiş zaman cemisinde. Cahtı mutlak ve cahtı mustarak, bunlara e, dersin sonunda kısa bir değinmek istiyorum arkadaşlar. Devam edelim. Ma yansuru. Ma yansuru fiil muzari nefi hal. Nefi hal de diyebiliriz. Fiil muzari nefi hal adı. Binayı malum, müfret müzekker gayb. Manası yardım etmez. Bir gayb er şimdiki halde. Yani şimdiki zamanda. Tekrar okuyalım. Ma yansuru fiil muzari nefi hal. Binayı malum, müfret müzekker gayb. Manası yardım etmez. Bir gayb er şimdiki halde. Yani şimdiki zamanda. Devam edelim. La yansuru. La yansuru ne demekmiş? Fiil muzari nefi istikbal. Adı fiil muzari nefi istikbal. Binayı malum, müfred müzekker gayb. Manası yardım etmez. Bir gayb er gelecek zamanda. Tekrar okuyorum la yansuru'yu. Fiil muzari nefi istikbal adı. Binayı malum, müfred müzekker gayb. Evet, manası yardım etmez bir gayb er gelecek zamanda. Devam edelim. Len yansura.
Neymiş len yensura'nın adı? Fiil-i muzari tekidi nefi istikbal. Adı neymiş? Fiil-i muzari tekidi nefi istikbal. Binay malum, müfret müzekker gayip. Manası elbette yardım etmez. Bir gayber gelecek zamanda. Evet, tekit demek burada fiil muzari tekid nefi istikbal tekit demek kuvvetlendirmek, kesinlik demek, şüphe demek, şüphe olmayan demek. Yani bunu da elbette olarak karşılığını vermiş. Evet. Lem yansur, lemma yansur. Cahtı mutlak ve cahtı mustarada e, değinelim kısaca. Lem yansur neydi? Fiil muzari cahtı mutlak. Mutlak demek genel olarak demek. Caht şu mana ifade eder. E, bu fiilin geçmiş zamanda olumsuzluğunu ifade eder. Yardım etmedi diyoruz ya, genel olarak geçmiş zamanda yardım etmedi demektir. Evet. Lemma yansur'a bakalım. Lemma yansur'da da cahtı mustarak. Mustarak demek kaplayan demek. Yani hem geçmiş zamanı kaplıyor hem de şimdiki zamanı kaplıyor. Cahtı ne demek? Cahtı mustarak ikisi beraberce. Ee, fiilin olumsuzluğu hem geçmiş zamanı kaplar hem de ki şimdiki zamanı kaplar. Yani lemma yansur geçmişte de yardım etmedi, şimdi de yardım etmeyecek ve kıyamete kadar da yardım etmeyecek demektir. Bunun yanında kısaca şunu da ifade edeyim. Ee, bunu o misali verirler. Adem Aleyhisselam'ın pişmanlığı var. Nedim Adem Aleyhisselam. Ee, hatta müsvetten de göstermek istiyorum. Adem Aleyhisselam'ın pişmanlığı lem ile kullanılır. Dolayısıyla e, Adem Aleyhisselam önceden yapmış olduğu cennetten çıkarttıktan sonra hatadan dolayı Cenab-ı Hak'tan ne yaptı? Pişman oldu. Af diledi. Dolayısıyla geçmişte pişmanlığı fayda vermedi ama belli bir zaman sonra fayda verdi. Lem ile kullandı. Ee, bu lemle kullanılan devamlılık ifade eder etmez de. Bak Adem Aleyhisselam pişmanlığı devam etmedi. Allah tevbesini kabul etti. Devam eden şu olabilir. Lem yelit ve lem yulet İhlas suresinde. Allah doğmadı ve doğurulmadı. Yani ne bir e, çoluk çocuk dünyaya getirdi ne de anne babadan dünyaya geldi. Eski, önceden de geçmişte de böyle bir şey yoktu. Şimdi de yok kıyamete kadar. Bazen devamlılıkta ifade edebilir lem. Ama genel olarak e, geçmiş zamanını ifade eder. Şimdiki zamanı ifade etmez. Geçmiş zamanın olumsuzluğunu ifade eder. Caht-ı Mustarak'taki lemma'da da şeytandan misal verilir. Şeytan e, Asi oldu. Şeytan Cenab-ı Hakk'a asi oldu. Pişman oldu. Ama pişmanlığı geçmişte bir fayda vermedi. Şimdiki zamanda da vermiyor. Kıyamete kadar da vermeyecek. Yani öyle bir pişmanlığı e, ve lemma ile kullanmış. Hem geçmiş zamanda fayda vermiyor hem de şimdiki zamanda kıyamete kadar fayda vermeyeceğini ve lemma yenfa' bak menfaat vermiyor şeytana diye kullanmış. Bu da kısa bir malumat olarak vermiş olalım. Ee, arkadaşlar dersimiz buraya kadar burada sona ermiştir. Ee, tekrar bir dahaki derste görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.